Arkadaşlar merhaba. İkinci videomuzda tekrar birlikteyiz. Görmüş olduğumuz gibi bu ikinci videomuzda da şu görmüş olduğumuz bargölyanın tekniklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Önce bir hatırlatma yapalım. İlk videomuzda ne yaptık? Kumaşımızı enine ve boyuna katlayarak ütü izini elde ettik. Modelimize başlayabilmemiz için tam ortayı bulmamız gerekiyor. Ortayı bulduk. Ben burada bir değişiklik yaptım. İlk videomuzda ben 7 göz kullanmıştık. Çubuklar gözüme çok büyük geldiği için ben bunu 6'ya indirdim. Eğer siz etuval kumaş kullanacaksanız bu çubukları 5'e, eğer nazendiye bu modeli işleyecekseniz 7'ye çıkartacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bizim burada iki tane püf noktamız var. Ne bir eksik ne bir fazla işlemiyoruz. Yoksa modelimiz tamamen bozulur. İkinci püf noktamız da şurası. 5, 6, 5 birer tane olacak. 2 tane 1, 2 tane 2, 2 tane 3, 2 tane 4. 5, 1, 6, 1, 5, 1. 2 tane 4, 2 tane 3, 2 tane 2, 2 tane 1. Şimdi bu tarafı bitirdikten sonra şu tarafa geçiyoruz. Görmüş olduğumuz gibi şöyle. İlk çubuğun yanından 1, 2, 3 çıkıyoruz. Şu ikinci çubuk, şu görmüş olduğunuz çubuğun hemen hizasına geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Tekrardan 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Şöyle arkadaşlar iki tane, şurada iki tane 1 var. Burada da iki tane 1 elde ettik. Ve bunu bizim 2 yapmamız gerekiyor. Şöyle, şöyle bir tane daha yapalım. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 2 olacak. Şimdi burada püf noktamız ne? İşlerken çok ileriye gitmeden daima kontrol etmenizde fayda var. Şöyle aynı hizaya gelmek şartıyla biz burayı nasıl bitirdiysek bu tarafı da aynı şekilde bitiriyoruz ve 3. videoda görüşmek üzere diyorum ve kolay gelsin.